Burası İstanbul'un kalbi, Sultanahmet Meydanı. Karşınızda 3500 yıllık bir zaman yolcusu, Dikili Taş. Aslen Mısır Firavunu 3. Thutmose adına milattan önce 15. yüzyılda yaptırıldı. Nil kıyısındaki Karnak Tapınağı'ndan söküldü, binlerce kilometre taşındı ve tam 1500 yıl sonra Roma İmparatoru Theodosius tarafından İstanbul'a, yani o zamanki adıyla Konstantinopolis'e getirildi. Düşünün, bu taş hem antik Mısır'ın tanrılarına adandı hem de Bizans'ın görkemli hipodromunu süsledi. Üzerindeki hiyeroglifler hala sırlarla dolu. Ama bir mesaj çok net. Zaman geçse de iz bırakanlar unutulmaz. Bu taş sadece bir anıt değil, medeniyetlerin birbirine devrettiği sessiz bir miras. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla tarih ve kültür yolculuğunda birlikte olabiliriz.